Gözlerinizin ikisi de yerinde Adnan Bey. İki gözünüzle bakarsınız, iki kurnaz, iki hayın ve zeytini yağlı iki gözünüzle bakarsınız kürsüden meclise, kibirli kibirli ve topraklarına çiftçilerinizin ve çek defterlerinize. Ellerinizin ikisi de yerinde Adnan Bey. İki elinizle okşarsınız, iki tombul, iki ak, vıcık vıcık terli iki elinizle okşarsınız pompadalı saçlarınızı, dövizlerinizi ve memelerini metreslerinizin. İki bacağınızın ikisi de yerinde Adnan Bey. İki bacağınız taşır geniş kalçalarınızı. İki bacağınızla çıkarsınız huzuruna Eisenhower'ın ve bütün kaygınız iki bacağınızın aradan birleştiği yeri halkın tekmesinden korumaktır. Benim gözlerimin ikisi de yok. Benim ellerimin ikisi de yok. Benim bacaklarımın ikisi de yok. Ben yokum. Beni, üniversiteli yedek subayı Kore'de harcadınız Adnan Bey. Elleriniz itti beni ölüme. Vıcık vıcık terli, tombul elleriniz. Gözleriniz şöyle bir baktı arkamdan ve ben al kan içinde ölürken çığlığımı duymamanız için kaçırdı sizi bacaklarınız arabanıza bindirip. Ama ben peşinizdeyim Adnan Bey. Ölüler otomobilden hızlı gider. Kör gözlerim, kopuk ellerim, kesik bacaklarımla peşinizdeyim. Diyetimi istiyorum Adnan Bey. Göze göz, ele el, bacağa bacak, diyetimi istiyorum. Alacağım da.